İyi akşamlar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 16 Kasım Pazartesi günü ve saat 21.50 sularındayız. Dolar analizi videosuna başlıyoruz. Kısa vadeli analizlere. Hafta sonu orta ve uzun vadeli analizler yapmıştık. Özellikle 7.60'a önemini sizlere aktarmıştık. İsteyenler bu videoyu izleyebilir. Oynatma listelerinden orta ve uzun vadeli sekmesine girerek. Şimdi yine Cuma günden kaldığımız yere devam ediyoruz. En son orada ne demiştik? O özeti bir hatırlayalım. Dolarda düşüş trendi bitmedi mi diye bir başlığımız vardı. Bu videoyu bir açalım. Sadece 2 saniyenizi rica edeceğim. Evet. Videonun sonundaki özete geçtik arkadaşlar. Burada özette şunu demişiz. Dolar TL'de düşüş trendi devam ediyor. 7.70 altında kaldıkça düşüş devam eder. Destek 7.58, 7.53 ve 7.40. 7.60'da biliyorsunuz zaten. 7.70 direnç, 7.95 direnç ve 8.08'de bizim dirençlerimizde. Şimdi günlük bazdaki durumu değerlendirelim. Evet, şu an için 7.70'lerde bulunuyoruz arkadaşlar. Biz günlük bazda bizim ilk hareketimiz, ilk ümitlenme hareketimiz bugün itibariyle geldiğini söylemek istiyorum. 7.70'lerin üzerine atmamız benim için ilk yukarı doğru hareketin belirtecidir. Yani yukarı döndük mü? Hayır, yeterli değil arkadaşlar. Bunun için en az yarını beklemek gerekir diye düşünüyorum. Yani yükseliş trendi içerisine henüz girmedik ama bir filizlenme var burada. Yukarı doğru bir ümitlenme var. Bunun için özellikle yarının ben önemli olacağını düşünüyorum. Buradaki Bollinger bandındaki daralmayı görüyorsunuz. Altta 7.60 var. Üst tarafta 7.87 var. Bu hareket yarın daralırsa yani çok aşırı daralacak gibi gözüküyor. Yani bir yere mutlaka bu hareket kırılacak. Yani şu daralmayı görüyorsunuz değil mi? Ben size şu araçla çizeyim. Bakın şuradaki daralmayı görüyorsunuz. Üst tarafta 7.80, alt tarafta 7.60. Yarın bu 7.70'te sıkışacak. 7.70'te artık kararını vermek için 1-2 gün burada oyalanabilir. İlla yarın olacak diye bir şey yok. Tabii Merkez Bankası'nın kararı falan bekleniyor bu hafta. Ayın 19'unda Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararı var ama burada teknik olarak ben değerlendirdiğimde 7.70'lerde büyük bir savaş verilecek. Bu seviyenin kabaca 7.70 olduğunu düşünüyorum. Bu seviyenin üzerine hızlı bir şekilde atmaya başlarsak onun net değerini biz yarın daha iyi vereceğiz. Belki 7.70 değil de bu seviye biz önlem olarak şöyle diyelim, 7.72 diyelim.
Hatta 7.73 diyelim. 7.73'lerde bir savaş olacak arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Şu Bollinger bandının daraldığı nokta 7.73, 7.74'lerden bir yerlerden geçecek orta noktası. Orası da 7.73'ü kabul edelim. Bu noktayı varsayalım ki yarınki kritik noktamız olsun. Buralarda alıcılar ve satıcılar arasında bir alım satım savaşı olduktan sonra bir yöne kırılacağını düşünüyorum. Ve bu hareketin de daha yüksek ihtimal yukarı doğru olması daha ihtimal. Çünkü indikatörlerin hepsine baktığımızda yukarı doğru yönü gösteriyor. Ve bizim 83'lerden RSI'da 35'lere kadar düşmüştük ve bugün bakın yukarı doğru burada filizlenmeyi de görüyorsunuz. Burada da bakın bir benzeri yaşanmıştı ama tekrar aşağı dönmüştü. Şimdi buradan daha aşağıya mı gidecek yoksa yukarı mı toparlayacak? İlk bizim izlenimimiz yukarı doğru bir filizlenme oldu diye ben düşünüyorum. Bunu takip edeceğiz. Yarın dolar açısından önemli diye ben düşünüyorum. Şimdi 5 saatlik baza geçtiğimizde <clears throat> arkadaşlar burada şunu göreceğiz. Bizim burada 7.75'i biz ne zaman 13'ünde yani 3 gün önce burada zorlamışız. Cuma günüydü galiba, yanlış olmasın. Evet, Cuma günü 7.75'leri zorladık ama orayı kıramadık. Bakın bugün tekrardan 7.75'e geldik ve şöyle ufak bir çanak oluşumu var. 7.75 burası. Bunun alt noktası neresi? 7.60. 15 kuruş koyun bunun üstüne, eğer formasyon gereği yukarı doğru giderse 7.90'lar. Nereye denk geliyor orası da? Şuraya bir yere. Bakın orada da bir tane tepemiz var ve şöyle ikinci bir çanak oluşur. Bu çanağı kırılırsa tekrar bunun üstüne böyle gider. Sonra daha da büyük bir çanak oluşur. Bakın bu seviye var. Bu şekilde hareket edebilir ama bu tabii ki önümüzdeki günlerdeki gelişmelere bağlı ama ben teknik olarak değerlendirdiğim için bakın burada limitleri size çiziyorum. Bakın burası gelirse burası, buradan gelirse burası, böyle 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 devam eder. Ve nihai hedefine tekrardan eğer beklenen faiz artırımı gelmezse bu şekilde yukarı doğru gider diye düşünüyorum. Ancak tabii ki çok sert bir faiz artırımı olursa, beklentiden de yüksek bir şey gelirse o zaman bu hareket daha alt noktada, özellikle aylık bazda 7.60'ların önemini anlatmıştık. Onun altında da haftalık bazda 7.55'ler, 7.53'ler civarında bir destek olduğunu bu hafta söylemiştik. Onun altında da 7.40'lar var arkadaşlar. Bunlara yine değiniriz ama şu an için yukarı doğru dönmeye çalıştığım için ben yukarı doğru hareketlere odaklanmış durumdayım. Dolayısıyla burada 7.71, 7.72 seviyesi yarın için önemli olacak gibi gözüküyor. Hızlı bir harekette zaten şu alttan gelen bir tane sarı bir ortalama var. Neyse artık rengi. 7.78 kavun içi rengine doğru bir hareket olabilir yarın itibariyle. Altta da destek noktamız yine 7.60'lar. Daha altta da 7.55, 7.40'lar gözüküyor ani hareketlerde ama dediğim gibi yukarı doğru ümitler artıyormuş gibi geldi bana kısa vadeli olarak 5 saatlik baza da bakalım.
Burada yeşil bir ortalama var arkadaşlar, direnç olarak karşımıza çıkan. Bu da 7.75 yine karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla 7.75'lerin kırılmasıyla beraber 7.85, 7.90'lara doğru hızlı bir şekilde devam edebiliriz gibi gözüküyor. Burada da şunu da yapalım. Burada Fibonacci destek noktalarına baktığımızda evet 7.76'da bir direnç olduğunu görüyoruz. Evet, bu bizim için zaten yarın geçilmesi gereken bir nokta. Eğer 7.70'lerin üzerine çıkarsak tekrardan, şu an 7.71'lerdeyiz ve 7.85'in bir üst noktada olduğunu burada da bize gösteriyor. Evet, dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde ne haber var? Oradaki durum bizi eğer yukarı doğru gideceksek, döneceksek destekleyecek mi? Oraya baktığımızda günlük bazdaki trendde maalesef çok iyi bir görünüm gözükmüyor. Burada halen düşüş trendi içerisindeyiz ama şu 92 seviyesine tekrardan tutunabilirse burada 93'lü seviyeler sıkıntılı bir direnç, o direnci yeniden geçmeye çalışabilir. Yani 92-93 arasında gezinmesi muhtemelmiş gibi geldi bana. Şimdi bir de tersten bakalım. Madem önemli yarın ne olabilir? Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi şu yani yine kavun üçlü ortalama ve lacivert ortalama burada çakışıyor. Yarın için bu seviyeler kabaca 0.1285 desek buna. 0.1283 diyelim, hadi ortasını alalım. Evet, 7.80'ler. Yani 7.80'lerin üzerine çıkarsa eğer burada bir rahatlama göreceğiz gibi gözüküyor ama bu bugün için geçerli. Yarın için 0.2 12 93 diyelim buna. Bunun tersini aldığımızda evet 7.73'ler civarında da aynı hareketi burada görüyoruz ve göstergelere baktığımızda artık Türk lirası USD tarafında birazcık zayıflamaların başladığını gözlemliyorum. 5 saatlik baza baktığımızda da burada da aşağı doğru giden bir hareket var ama bir miktar şu noktalardan destek bulması söz konusu olabilir. Ama önemli olan burada 0.13 seviyesi büyük ihtimal 7.60'tır diye düşünüyorum. Evet, 7.69 seviyesi burada altına gelmedikçe tekrardan yönünü yukarı çevirecektir gibisinden ben anladım kısa vadedeki dolar TL. Yani şöyle arkadaşlar, şunu anladık biz. 7.70 üzerinde kaldıkça bu yukarı doğru 7.80'lere, 7.80'lere kırarsa da 7.90'lara gitme potansiyelini açık açık ben görüyorum. Yarın önemli. Yarın illa gelecek diye bir şey yok ama yarın önemli bir gün olacağı kesin arkadaşlar. Onu sizlerle beraber takip edeceğiz. Dolar TL'de düşüş devam ediyor. Ancak bugün 7.70 üzerinde kapatmamız yukarı ümitleri artırıyor. Yarın yukarı hareket için kritik bir gün. Destek 7.69 söylemiyorum arkadaşlar. 69 tamam hadi yazalım. 7.69, 7.60, 7.55 diyelim bir alttaki noktaya. Direnç 7.75, 7.85 galiba. Ona bakalım. Yanlış bir şey yazmayalım. Dün gümüş tarafında bir tane yanlış bir şey yazdım çünkü. Sonradan düzeltsem de. Evet, 7.83 buradaki direncimiz. Ah, silinmiş. Bir daha yapalım. Sorun değil. Sorun değil. 7.83, 85 çok önemli değil zaten arkadaşlar. Evet, özetimizi yaptık arkadaşlar. Okuyalım kısaca biraz daha iyi pekiştirmek için. Dolar TL'de düşüş trendi, yani şu 8.58'den başlayan 7.60'a kadar düşüş devam ediyor. Ama bakın yavaş yavaş toparlanmaları hem indikatörlerde hem Bollinger bandında hem de fiyat grafiğinde bakın uzun zamandır yeşil bir mum yakmıyorduk. Bu da önemli. 7.71'lerde bulunuyoruz. 7.70 üzerinde kapatmamız bizim için ümitlerin artması demektir yukarı doğru hareket için. Dirençlerimiz 7.75 ve arkadaşlar 7.83 eğer o seviyede kırarsak alttaki desteklerimiz 7.69, 7.60 ve 7.55 olarak ben görüyorum. Buradaki harekette halen düşüş trendinde olduğunu tekrar hatırlatalım. Yarın tartışmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.